Selamlar, hoş geldiniz. Bugün Hayabusa oynuyoruz. Ormandayız. Şöyle redime doğru geldim. Gold Lane üstte. Red'den başlayalım. Bakalım neler yapacağız, nasıl bir maç olacak. Uzun zamandır video da gelmiyor. Pek atamıyorum. <laughs> Ama bundan sonra düzeliriz umarım, bakalım. Güzel bir maç çıkarsa atarım. Red'imi aldıktan sonra bu ormanı da alayım. Direkt buff'ıma gideceğim. Blue buff'ıma. Hayabusa'nın bu arada şu gölge gideceği yeri gösteren muhabbeti, skill'in o değişmiş. Güzel olmuş. Bayağı hoşuma gitti. Güzelsin bu arada Kufra. Bayağı iyi flash'ını aldı. Gayet iyi, onu keserim bu arada gidersem. Bakalım. Şunu alayım da önce. Tak diye. Güzel. Gölgemi şöyle atarsam. Öl kardeşim. Nice. Oğlum bu hero ne lan? Ne yapmışlar buna? Povius değil mi bu? Oha kardeşim. Bu hero'yu da mı bozdunuz? Gayet iyi. <laughs> Saçmalamışlar ya. Farm dondurmak neyine senin? Kardeşim ya, racon kesiyor. 1 ve 1'de kesti ya Clint'i. Sexy Julian. Bu arada bu eleman benim bir videomda vardı karşımda. <laughs> Yim videosuydu sanırım. Videosuydu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada Serdar'la Doğu girdik. Yezi oynuyor. Şöyle yardım edelim ona biraz. Karşısındaki düşsün. Turtle'a girebilirler. Yöneldi Turtle'a da. Smite'ım yok. İyi, güzel bıraktı. Sorun yok. Şöyle bunu alayım. Red'imi de alacağım. Zaten Smite'ım döner. Muhtemelen oynayabiliriz Turtle'a. Şöyle hızlı bir şekilde aldıktan sonra diyeceğim de orada Serdar kardeşim bedel ödüyor. Bana bir yardım edin. Güzel. Ama alt koridor. Çocuk 4 değil bu arada. Bunu kesebilirim. Hazır bizimki de ölmüşken diyeceğim. Ultisi geldi. Aa, atmadı ulti. Neden atmadı lan acaba? Turtle alırız. Gel gel gel. Gel, gel. Bana yardım et diyeceğim de Lunox base atıyor. Orada onu kestin mi? Ah lan. Cana bak. Enti. Gel bana doğru. Bunun ultisi vardır ya. Kesemezdik muhtemelen. Gök kıranım bitti. Bir 7 deniz yapayım. 3 kilimiz var bu arada. Kötü gitmiyoruz.
Güzel bu arada. Kestiniz onu. İyisiniz. Povios'a focus atacağım. Onu keserim muhtemelen diyeceğim de bu hero'yu çok bozmuşlar gibi duruyor şu an. Ölmedi bir de. Gayet iyi. Şöyle bir Q atayım. Ölürsün zaten muhtemelen kardeşim. Çünkü Gökkıran'ım var. Bunu keseriz. Çok iyisin lan Khufra. Oğlum Khufra'nın oynadığı oyuna bak lan. Hero'yu tatlı oynuyor. Eleman. Allah kullanıyor. Helal olsun. Redimiz çıktı. Serdar kardeşim yine bedel ödüyor aşağıda. Aa, ben 7 denizim bitti sandım lan anlık. Bunu alayım. Ona bir tur gideceğim. Ultisini aldı güzel. Kestim mi lan? Yo, ölmedi. Oğlum ben duvara takılmışım. Allah'ım ya. Çok iyi. Bu da burada. Ben öldüm mü bir de? Şöyle Argus'u yakalarsam güzel olur. Bunu da keseriz. Bu mu bizi keser? İyi. Beni kesemedi. Sıkıntı yok. Ben beni de kesecek sandım. Hero'yu o kadar bozmuşlar sandım ama bozmamışlar. Buff'ı var mıdır? Yok. Change gelirse keseriz. Hatta onu da keseriz. Gir. Gir gir. Flash'ı varmış. Neyse sıkıntı yok. Flash'ı gitti. Turtle alabiliriz. Ama önce Serdar kardeşimizi bir helpleyelim. Argus bir tık dövüyor gibi. Alırız Turtle'ı. Lunox tararsa eğer. Güzel. Güzel ya takım. Kötü değil. Biliyorlar oyunu. Change'i de kestik. Gölgem var. Böyle ulti basacağım direkt. Güzel. Güzel. Gayet iyiyiz. Burayı da alalım. Üstte oynayabilirim bu arada buradan sonra. Geliyorum. Geldim geldim geldim. Geldim de bu eleman korkunç. Bu ölsün. Güzel. Güzel güzel güzel. Gayet iyiyiz. 10 seviyeyim. Khufra görüş verirse bunları da keseriz diyeceğim de. Tamam. Bu ölsün. Bu ölsün. Clint'te gölgem. Aa, Clint'te gölgem yok. Oğlum Clint'e tutmadım benim gölgem.
Yapacak bir şey yok. NT diyelim. Öldü mü Clint? Ölmedi. GG atıyor bir de. Ben şimdi seni kesmez miyim peki? Seni burada bekleyip sabaha kadar gelmeni. Hatta üstüne gelip kesmez miyim? Bence keserim. Eşek seni, gel buraya. Ha, harika oyun. Bak. Burada base atar mıyım? Atamam. Dönmem lazım. Öldüm mü? Çok iyi. Öldüm, yapacak bir şey yok. Da harika oyun attı arkadaşlar. Harika oyun atmayın. <laughs> Midi tutması lazım bizimkinin. Birilerinin ya da. Onu keser mi lan? İyi, güzel öldü. Sıkıntı yok. Şöyle redimi alacağım. Turtle var. Şu çalıda biri var mı diye baktım. Yokmuş. Umutsuzluk alabilirim bu arada. Sıkıntı olmayacaktır. Zaten bayağı bir öndeyiz. Saldır alırız midi. Mid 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 mid. Alırız da minyon yok. Siz alırsınız minyon gelince, ben alta gidiyorum. Onlar ölecek muhtemelen. Şöyle bir gölgem var. Aa, ultisi duruyormuş. Ölün lan. Oğlum 600 canı kaldı. Benim gök kıranım nerede? İyi güzel. O da ölsün. Tamam, Kufra'nın flash'ı gitti ama öldü. Sıkıntı yok. Bunu da keseriz. Bu da ölsün. Oha. Kardeşim bir sakin ol lan. Heh. <laughs> Change'e bak. Şurada pussam bunu da keserim bu arada da. Gölgemin gelmesi lazım. Gölgem gelirse bir de tutturabilirsem bence keseriz. Şöyle bakıyorum. Ultim de geldi. Artık tutturmama gerek yok. Diyeceğim de Franco'ya çok kaydık ya. Tuttursam kesermişim. Şöyle Lord'u alayım arkadaşlar. Ben teşekkür ederim. Altta ne oluyor? Altta Argus bizimkine bedel ödetiyor. Ama ölecek o. Şöyle. Aa, ultisi varmış bir de. Güzel. Güzel de beni kesemezsin gibi kanka ya. Ne dedin? Bence kesemezsin.
Şöyle ormanlarımızı dönelim. Oyun bitecek zaten muhtemelen de. Adamlar Lord'u kesti. Alo. Bunu keselim. Bunu da keselim. Aa, Franco'ya kaydım. Neyse sıkıntı yok. Öldü de. Lord'un canı da bitti ki. Bizimkiler ne yapıyor ya? Alırım başımı, başım bir deli nehir. Giderim yaşımı. Şöyle rakip buff'ı da alalım. Orada kaybetmeyin diyecektim. Hepsini kesiyorlar. Tiplere bak oğlum, yavaş lan, tamam. Bir şey demedim. 15 olalım hızlı bir şekilde. Hasarımız bayağı oturacak zaten. Daha doğrusu oturdu. Tamamlanacak. Bunları keserim bu arada. Böyle ulti atarsam çok güzel. Clint'i de öldürttü. Eşek. Gayet iyi. Base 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 base. Base. Helal oğlum Serdar. İyisin. İyisin kanka. Şöyle killini çalayım. <laughs> Öldü bir de. NT beyler, yapacak bir şey yok. Öldünüz. Aa, bizimkine bak, maçı bitiriyor. Bunu keser miyim lan ben? Kesemezsin beni abi dedi. Şöyle girsem. Aa, yediğim ultiye bak. Çok saçma oğlum ya. Kaçıyorum, kaçtığım yerde ulti yiyorum. Yerde. Yerde ulti yiyorum. Kufra kardeşimiz galiba öldü. Aynen öyle. Şöyle bakıyorum. Bayağı bir fark atmışım. 19 kilim var zaten. Fark atmamak mümkün değil gibi. Lord alıp bitiririz. Lord almadan da bitirebiliriz hatta. Güzelsin oğlum. Aç ultini. Kestin o change'i. Oğlum nereye gidiyorsun? Kessene change'i eşek. Galiba öldü sandı. <laughs> NT. Şöyle Blue'umuzu alalım. Blue'dan sonra Lord'u alalım. Aa, Argus'a bak. Argus öldü bu arada arkadaşlar. Argus'un öldüğünü bilmeyen yoktur herhalde. Öyle yekten gitsek, gölge atsak diyeceğim de çocuk kaçmış anasını. Ne ara gittin lan? Eşek. Q'yle kaçtı. <sighs> Evet, Julian'ımız orada satıyor. Serdar kardeşimiz de satıyor galiba. Bakayım. Yo, satmıyor. Ben satmam dedi kardeşim dedi. Ne satması dedi. Çıktı oradan. Reisim ya.
Ve bunu keselim. Bunu da keselim. Aa, ölmedi eşek. Free ekmek lord. Lord'u kendinin aldırdığını düşünüyor herhalde eşek, sattı anasını. Clint'e bak, ne yapıyorsun oğlum? Ölürsün ha. Kim vurduya gidersin. Bitirebiliriz maçı ya. Bitecek muhtemelen zaten. Gölgemi bekliyorum. Change'e focus atacağım. Şöyle ölsün güzel. Bu da ölsün. Oha. Oha. Kardeşim yavaş vur ya. Bitebilir mi maç peki? Alo. Kule mi vursanız? Gerçi bitti zaten ya. Argus kaldı sadece. Güzel. Aynen. Güzel maç. Bakalım neler yapmışız. Şöyle 27 yıldız olmuşum. Devam. 22 kilim var. Gayet iyi. 11-9 MVP. 22-4-5 oynamışım. Yani güzel maç. 89K'da hasarım var. En fazla hasar bende. Neyse, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.